Gel, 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 gel. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Acil bir giriş yaptık. Uçan kahramanları bırakmıştım arkadaşlar. Tam yerde banyo yapıyorlardı. Birden görüyorsunuz iki tane Kızıl Şahin yine direkt yerde saldırdı kuşlara. Ve doğal olarak hepsi de kalktılar arkadaşlar. Bayağı yavrular, platin yavrular, garipler hepsi içindeler. Hepsi bir yere dağıldılar yine. Evet, ispir yavrumuzu gördünüz arkadaşlar. Ölen baba ispirin mirasçısı, varisi maşallah uçmaya başladı. Bunlar gerçekten de savaşçı kahramanlar. Her an ölüm kalım savaşı veriyorlar arkadaşlar. Şu yukarıda kara gümüş kuyruk yavru çok yukarıda arkadaşlar. Görünmüyor. Vallahi yırtıcı kuşlar yine av peşindeler. Hava da güzel aslında ama kara gümüş kuyruğun biri tekten, biri başka bir yerde tek uçuyor. Şeytanın kulağına sağır. Uzun zamandır saldırmıyorlardı ama yine başladılar galiba.
Yavrularımızın çoğunun ayağını arkadaşlar artık cinsiyetlerini belli ettiler. Çoğu zaten tahmin ettiğimi gibi erkek olanlara erkek çıktı. Erkek dediklerim daha doğrusu. Takımları takmaya başladım. İnerlerse inşallah görürsünüz. Şu an aslında hava sıcak. Uçurmayacaktım ben onları. İlk önce bıraktım bir banyo yapsınlar diye. Ama dediğim gibi aniden evin üzerinde ikisi birden saldırınca kalktılar doğal olarak. Evet ustalar. Burada videoya biraz ara verelim. Sonra devam ederiz. Evet abiler, ustalar. Videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Devam etmeden önce abone olmayan arkadaşlar lütfen abone olur musunuz? Abone olmayı unutmayalım. Evet, söylediğim gibi arkadaşlar bakın bazı yavrularımıza takımları taktım. Misal bu Göğalaca gümüş kuyruk ölümden döndü. Takip eden arkadaşlar bilir. Ölecekti neredeyse. Çok şükür kurtuldu ve erkek çıktı. Takım da maşallah yakıştı. Yani bence siz ne dersiniz bilmiyorum. Sonra bu en son Karalaca gümüş kuyrukların yavrusu güllü alan arkadaşlar. Diğer beyaz teki küçükken fark edemedik. Onda da gül var. Yalnız az bir şey. Bununki gibi değil. İki beyaz kuyruk da ikisi de erkek çıktı arkadaşlar. Ötüyorlar. Birisine siyah takım, birisine de kırmızı takım taktım. Bir arkadaşımız e, <laughs> beyaz kuyruğun dişi olduğunu, bu güllünün ise erkek olduğunu söylemişti. Eee tabi videodan belli olmuyor. Canlı da bilemiyorsun arkadaşlar. Maalesef şu an dişi olan bilmiyorum arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi bu çiftliden, daha doğrusu bu dişiden arkadaşlar, bizim Karalaca gümüş kuyruktan son üç senedir sadece iki üç sene önce iki tane kendisine benzeyen e, dişi yavrusu çıkmıştı. Onu da birisini Muhammed arkadaşa, bir de yine başka, onun ismi de Muhammed. O arkadaşa hediye etmiştim. Ee, ilk yavrularıydı. Ondan sonra hiçbir tane dişi yavru çıkmadı arkadaşlar. Ben nasıl olsa dişi çıkacak diye ilk yavruları onlara hediye etmiştim. Onların o anda ihtiyacı vardı. Ee, Gerçi bize erkek kuş lazım uçan, e, ama hiçbir tane dişi çıkmadı arkadaşlar. Allah e, hikmeti. Müsaitlerden de öyle. Bu kara müsaitlerden de. Geçen yılda bu yılda bilmiyorum. Geçen yıl hiçbir tane dişi yavru vermedi. Hepsi erkekti. Bakalım bu yıl dişi çıkacak mı? Hangileri dişi olacak? Veya hiç olmayacak mı yine? Sonra bir başka konuya gelirsek arkadaşlar, e, yorumlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. E, ilgileniyorsunuz, e, büyümemizi gerçekten istiyorsunuz, takip ediyorsunuz. Çok arkadaşımız benim e, bir video yapıp e, YouTube'da, şimdi isimlerini vermeyeyim arkadaşlar, ünlü olan e, arkadaşlara göndermemi, onlardan rica edip e, abone sayımızın artmasını sağlamamı istiyorsunuz. Bunu çok arkadaşımız yorumlarda dile getirdi. Ben de onlara cevap verdim ama şimdi burada video olarak cevap vermek istiyorum. O bahsettiğiniz arkadaşları ben YouTube'a başlamadan çok önceleri kendim de takip ediyordum severek. Ee, ve şahsen tanıdığım e, arkadaşlar da var arasında görüştüğüm. Ama maalesef zaten benim söylememe gerek yok. Onların e, aslında kendisinin e, demesi gerek. Yani normalinde eğer bir dostluk, arkadaşlık varsa onlar söylerler. E, yani onlardan öyle bir şey gelmedi. Ben de sadece bir tanesinin rica ettim. Rica etmeme rağmen e, bu paylaşımın doğru olmayacağını bana söyledi. E, ben de ondan sonra lafını etmedim. Yani demem o ki arkadaşlar, e, bu dünyada her şey e, menfaat çıkar üstünedir. Mutlaka insanların bir menfaati çıkarı olmazsa, karşılığını bulmazlarsa bir şey yapmıyorlar. Ama bizim çok şükür öyle bir sorunumuz yok. Belki o arkadaşlar e, o yaptıkları sayfalardan onu meslek olarak yapıyorlardır. E, ondan ekmek yiyorlardır. O zaman saygı duyuyorum, doğal olarak karşılıyorum ama ben bunu tamamen fark ediyorsunuz. Hiçbir karşılık beklemeden, hiçbir maddi karşılık beklemeden sadece bir e, hobi olarak, bir sevda olarak yapıyorum arkadaşlar. Bundan bir beklentim de yok. Çok şükür ihtiyacım da yok. Yani Az olsun öz olsun diyorlar ya abi. E, yani siz dostlar yavaş yavaş e, zaten hep birlikte büyüyoruz. Büyümeye de devam edeceğiz. Ben buna inanıyorum. Ben bu kanalı geçen yıl e, dokuzuncu ayda açtım arkadaşlar. Yalnız e, faaliyete geçirmedik. Bir iki video yapıp durduk. E, çünkü bazı hazırlıklarımız yoktu ve bazı hava şartları, işlerden dolayı zaman olmadı. Yani aktif olarak aşağı yukarı siz de biliyorsunuz. Mart ayından beri tekrar e, başladık. Şu an Haziran ayındayız. Yani üç ayda e, videoların izlenme e, oranı e, diyebilirim ki bazı insanların üç yılda beş yılda e, ulaşamadığı oranlara ulaştım ben. E, bunu açıkça söylüyorum. Hepinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yalnız e, tuhaf olan bir şey var. E, abone sayımız e, çok fazla değil. Onun da sebebini bilmiyorum. O da zamanla e, çoğalır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani o kadar e, pek kafamı takmıyorum. Biz burada biz bize e, zaten vakit geçiriyoruz. Kırmızı alaca gümüş kuyruğun arkadaşlar. Onun da takımını değiştirdim. Başkasında ona yeşil takmak istiyordum. Ama ayağına maalesef uymadı. Böyle bir sarı kırmızı. Bu arada ben de Galatasaraylıyım. Beşiktaş'ı da tebrik ediyoruz arkadaşlar. Buradan şampiyon oldu. Ee, Karamüsait yavrumuz da erkek arkadaşlar. Ona da takım takacağım. İnşallah bugün unutmazsam, her gün unutuyorum bazen. Gön ahışlı dişi diye düşünüyorum ama bazen ötüyor. Acaba kızmaya başladı, ondan mı ötüyor? Erkek midir? Onu daha tam olarak çözemedim. Sonra diğerleri de bilmiyorum. Bu çakmaklı alacayı ben dişi diye düşünüyorum. Diğer teki ötüyor zaten. Onu ilk başta zaten iki üç haftalıkken de söylemiştim. Diğerinin erkek olacağını. Bakalım, bu da erkek çıkabilir. Dişi de çıkabilir. Evet. Beyaz kuyruğu kırmızı takımlı olanı bu arkadaşlar. Tam bunun sünü hemen hemen açılmadı. Evet. Nakışlı burada arkadaşlar. Yakın görüntü. İyi insan lafın üstüne <laughs> gelir diyorlar. İyi kuş da demek ki lafın üzerine konarmış. Sizler de yakından görüyorsunuz ustalar. Siz ne diyorsunuz? Dişi mi erkek mi bu göğün akışlı? Ben dişi olarak görüyorum. Ama tabii yanıltabiliyordu insanı.
Ama ma- maalesef hep dediğimiz her zaman çıkmıyor. Yanılabiliyoruz. Misal bu kişmir gümüş kuyruk, o da karalaca gümüş kuyruk, güllü olan. Geçen yıl bunun e, diğer kardeşini sahiplendirdim. O da böyle erkek çıktı. İlk başta ötüyordu. Bunu ben dişi zannediyordum. Böyle bayağı çekingen duruyordu falan. Ama sonradan bu da erkek çıktı arkadaşlar. Kendini toparladı. Yani nakışlı da erkek olabilir, bilemiyorum. Ama şunu anladık. Ee, bu çiftliğinin yavrusu uçacak arkadaşlar. Dişi de olsa erkek de olsa görüyorsunuz süper uçuyor maşallah. Allah esirgesin. O yüzden bu çiftliğimizi seneye de inşallah saklayacağım. Yavrularını alır, erkek yavrularını uçururuz. Evet, yine şöyle size göstereyim. Sarı müseyetede siyah taktık arkadaşlar. İşlemeli, Halep işlemeli takım. Aslında bende hepsinden var da Halep işlemeli. Hepsinin ayağına uymuyor arkadaşlar. Mecbur normal takımla takıyoruz. Çakmaklı da geldi. Çakmaklı gümüş kuyruk. Ona işlemeli Halep uydu. Halep değil de Halep'ten gelme, pardon, Suriye'den gelme takım. Yoksa Halep değil bunlar arkadaşlar. Orijinal Halep değiller. Sonra platine de bugün güzel bir takım takacağım arkadaşlar. İnşallah. Birazdan şöyle bir yine videoyu kahramanların hepsini bir uçurarak videomuzu sonlandırırız. Yukarıda yine beyaz kuyruğumuz var arkadaşlar. Onda da bakın. Bu ilk e, beyaz kuyruk, büyük olanı. Buna da siyah taktım arkadaşlar. Türkiye'de de böyle beyaz kuyrukları ben çok severim arkadaşlar. O zamanlar da onlara hep siyah kemik derler bizim Antep'te. Kemikten ya da Halep'ten takardım. İspir yavrumuz da maşallah uçuyor, gördünüz. Evet, bu yıl maşallah çok güllü yavru çıktı kara alaca gümüş kuyruklardan.
İlk başta bir tanesi de öldü. İlk ve son e, yavruydu. E, serbest olanlardan zaten. Onu da ben görmedim arkadaşlar. Yere düşmüştü. Dövmüşlerdi. O yüzden öldü. O da güllüydü. Yoksa serbest olan çiftlilerimizin hiçbir yavrusundan e, ne hasta ne de ölen oldu çok şükür. Olmuyor da yani aslında da hep böyle. Maalesef kafeste aldığımız yavrulardan randıman alamadık. Ee, şimdi birkaç tane yumurtaları geçen videoyu seyreden arkadaşlar bilir. Bakıcıların altına sürdük. Kara aynalıların, göğ aynalıların. Eğer onlar orada sağlıklı bir şekilde büyürlerse demek ki teorimiz doğru çıkacak. Kafes bize gelmiyor. Bizim kuşlar alışık değil. Serbest bırakarak büyüteceğiz. Evet arkadaşlar, burada videoyu biraz durdurayım. Sonra bir bunları uçurduğumuzda tekrar devam ederiz. Evet abiler, ustalar, tekrar videomuza devam ediyoruz kaldığımız yerden. Hava serinledi. Şu an görüyorsunuz göğün akışlı yavrumuz yerde. Yerden <clears throat> kuş kalkmaz uçmaz diyenlere bir mesaj olsun bakın. Uçan kuş olursa eğer, hani bazen bahane buluyor arkadaşlar, diyorlar ki ya e, yüksekte uçuyor da senin yerin e, engin, ondan kuş kalkamıyor edemiyor. Bakın müsait yavru da yerde, göğün akışlı da yerde. Şimdi yerden nasıl kalkacak kuş ve nasıl uçacak? Evet. Yerden de iri kuş kalkabiliyormuş, uçabiliyormuş değil mi arkadaşlar? Bunlar canlı şahit örnekler. Yanında postalar var arkadaşlar. Görüyorsunuz bir iki tane. Onlarla birlikte hepsi de uçuyorlar maşallah. <coughs> Beyaz kuyruk yavrumuz da kalkmış. Kırmızı takımlı. O da uçuyor yukarıda. Kendini zorluyor şimdi. Bakın. Kuşun başında bir yere atmak istiyor. Platin kuşun başını çekiyor arkadaşlar. Bakın.
Hala hava tam serinlemedi. Güneş var. Gelsin konsunlar. Beyaz kuyruklar çivikliyor. Ben gümüş kuyrukları çok severim. Beyaz kuyrukları da ayrı bir severim arkadaşlar. Daha böyle kuyruğu daha büyük. Tam kafes olurlarsa daha da güzel olur. Bunlar tabii küçükler, büyür kuyrukları inşallah. Evet arkadaşlar, ustalar, bugün videomuz da bu şekilde oldu. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Abone olmayı unutmayalım. Sevdiğimiz arkadaşlarla paylaşırsak memnun olurum. Kendinize iyi bakın.